Mihir Allah göstermesin ölüm kalım anında gelin hanımın öz varlığıdır. Gökhan Bey, Ayhan Bey pardon, Ayhan Bey, Begüm Hanım'a mihir olarak kaç kilo altın vereceksin?
Ne kadar istersen.
Ne kadar istersen.
Altın istemek zorunda mıyım?
Tabii bu şart. 1 kilo, 2 kilo söyle. Yazacağız buraya.
Araba isteyeceğim diyordu.
Ya ben ev falan isteyecektim. Ev, araba isteyemiyor muyuz?
Ev araba olmaz. 4 ay 10 günlük bir geçim nafakası.
30 gram verecek, 50 gram verecek.
5 kilo altın istiyorum.
5 kilo altın yazıyorum. Kabul ediyor musun?
Çok o çok.
Abla vermez. Verir bence.
Neyse.
5 çok babam, ne yaptın? Bunun geri dönüşü yok.
Recep, Allah korusun bu gerçek şey de olacak yani. Verebileceği bir şey yap kuzum.
Ne kadar verebilirim?
Zora sokma.
10 gram 20 gram o kadar çok.
Hayır, 10 gram 20 gram olmaz. En az 50 gram veya 100 gram olması lazım. Bu şöyle.
50, 50 gram tamam.
Sattığın zaman o parayla 4 ay 10 gün geçinebilecek durumdasın.
4 ay 10 gün.
O bilmiyor ya, o yüzden öyle dedi.
200'de.
100 gram altın yazıyorum.
150 yazalım o zaman.
150. Kabul ediyor musun? 150 gram altın.
5 kilo da sen de olmaz.
Ne istiyorsa da o zaman ne diyeceğim? Yok mu diyeceğim?
Şimdi